Doğru değildi. Evet, simsiyah Kemalist rejim gri demokrasiye geçişle grileşmeye başladı Demokrat Parti ile. E onun içinde de bir sürü bozuk adam vardı. Efendiyi hapsettiler yoktan yere. Çıktıktan sonra müritlerini topladı. Ve dedi ki beni hapsettiler diye sakın bu partinin aleyhine bulunmayın. Karşısındaki Firavun Partisi'ne karşı elimiz mahkumdur bunlar tutmaya. Benim şahsi zararımı görmeyin. Müslüman böyledir. Ben de burada birkaç defa dedim, hatırlarsınız. Tayyip Bey benim babamın katili olsa katili, ben gene ona rey veririm. Çünkü umumun menfaati onun iktidarında. E, Saadet Partisi var, işte Birlik Partisi var. Şansı yok. Onların da kalbimde yeri var. Şansı olsa onlardan olurum. Burada toplanıldı. Bakın şu noktaya çok dikkat edin. Türkiye'de demokrasiye geçildiğinden beri millet aradığını bulmuş değildir. Buldukları için de tercih yapmıştır. Bu tercihte mutlak muhalifi olduğunun karşısında kimi gördüyse onu ehven sayıp tutmuştur. Yani milletin muhalefeti var, temsil planında muvaffakati yok. Çünkü muvaffakati olan şeriat-ı Muhammediye suç, yasak. Onu isteyemeyince ona yakın olanı istiyor. Redde tereddüdü yok. Red altı kazık. Altı iman esası yerine icat edilmiş olan altı kazık. Ama bunun tam zıttı yok. Bunun karşısında az çok tavır alan kimi gördüyse millet orada birleşir. Demokrat Parti beğenildiğinden iktidar yapılmadı. Ana e, Adalet Partisi beğenildiğinden iktidar yapılmadı. ANAP beğenildiğinden iktidar yapılmadı. Bu da böyledir. Mevcutların iyisi. Müslüman hissiyatı Süleyman Efendi Hazretleri'nin hissiyatı gibi olur. Eğer Fethullah gerçekten bu dershane meselesinden bu cemaat veya öyle diyelim. Ben kasten Fethullah diyorum çünkü arkasından gidenleri aynı teraziye koymaya gönlüm razı değil. Şimdiye kadar hep söyledim, arkasından gidenlerin çoğu farkında değil. Farkında olmayan adam mazur görüyorum.
Onların uyanması için çalışıyorum. Doğruyu görmesi için çalışıyorum. Ben kitapla kaç kişiye bu doğruyu gösterebilirdim? Allah onu şaşırttı. Kendi televizyonları, kendi radyoları, kendi gazeteleri, Ağrı Dağı'na kadar çoban bile seyretti. Bu iktidarın yüzde elliden fazla rey alan bir iktidarı bu kadar, nasıl söyleyeyim size, çirkin ithamlarla karşısına alması halkın gözünü açtı. Allah Tayyip Bey'i de arkasındaki milletin yüzde ellisini de bana müttefik gönderdi. Böyle telakki ediyorum. Ben yalnızdım. Haklıydım ama yalnızdım. Allah benim yalnızlığımı gidermek için geniş kitlelere bu hiyanetin hainliğini duyuracak bir vesile halk etti. Bu muhalefet daha evvel vardı. Eğer, gene size burada bir şey söyleyeyim. Fethullah Efendi, İslamiyet adına rejimi içine sızıp da şeriatı getirmek maksadıyla bunu yapmış olsa ki başlangıçta Kemalistler, hatırlayın bilmem ne Verel bunu böyle itham etti. Vallahi billahi tallahi kendisini bütün mevcudiyetimle desteklerim. Benim gayem gerçekleşsin, kimin eliyle gerçekleşirse gerçekleşsin. Şahıs hiç mühim değildi benim için. Babamın katili İslam'ı bu ülkede galip getirse alkışlamazsam namerdim. Ama onun yaptığı şeriat namına değil, şahsi hegemonya namına. Çünkü adamlarına diyor ki, burada kendinden ayrılan adamlar anlattı. Bu gel burada anlat desem, size anlat desem korkar. Bana da aman seni şöyle ederler, böyle ederler diye geldi sevdiği için. Sen bunları bilmiyorsun diye geldi. İçki iç, namaz kılma, dans et, kendini gizle orduya gir. Kendini gizle adliyeye gir. Gayri İslami metotlarla İslami mücadele olmaz. Allah'ın ahkamını çiğneyerek mücadele olmaz. Böyle bir şey İslam tarihinde hiç tedviz eden bir tek fert gösterilemez. Demek ki bu sulta, iktidar, Fethullah Müslümanların teveccühünü kazandıktan sonra ehli küfre gülümsemeye başladı. Niye? O azgın nefsini, o kıtmir, kıtmir, kıtmir dediğini hatırlayın. Kıtmir, köpek demek kıtmir. Bu ucuptur, ucup. Kibrin tevazu şeklinde tezahürdür. Şeriatta bu ucuptur. Ucup, doymuyor canavar nefsi. Gavurlara bile kendini alkışlatmakla iftihar ediyor. Bakın yayınlarına, kendisini metheden papazların sözlerini nasıl alkışlıyorlar.
Ehli küfrün, çok uzağa gitmeyin, Barış Köprüsü diye bir köprü var. Oradaki yazarlara bakın. Çoğunun Müslümanlıkla alakası yok. Ama Fethullah methiyle iftihar ediyorlar. Vallahi İslam karşıtı bir adam beni methetse ben ağlayacak derecede mahzun olurum. Acaba ne hatam var ki bu beni beğendi derim. Kendim murakabe ederim. Düşmanın seni tersinden, dostun da düzünden ifade eder. Allah yolunda olan adam seni sevsin. Sapıkların sevgisiyle iftihar etmek de sapıklıktır.